Kastamonular.com'dan herkese merhabalar. Ben Engin Gürçay. Efendim, sesimin ve görüntümün ulaştığı herkese selamlarımı, sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Kastamonular.com neden kuruldu? Neyi amaçladık? Ne için bu yola çıktık? Size bunu biraz ifade etmeye çalışacağım. Dönem dönemde küçük küçük kesitlerle sizlere sunum yapmaya çalışacağım. Efendim, bir Kastamonu aşkımız var. Kastamonu'ya aşık birisi olarak sizlere sesleniyorum. Kastamonu ili, Kastamonu'nun ilçeleri tamamına aşık bir milletim. Aynı zamanda ülkeme hayranlıkla bakan birisiyim. Bunu samimiyetle söylüyorum. Hiç kimseden bir beklentim, hiçbir çıkarım, hiçbir şeyim yok. Gönül yoluna çıktım. Bu gönül yolunda, gönül yolunda olanlarla birlikte yürümek istiyorum. Efendim, her yönüyle birliktelik ruhu için yola çıktım. Ne demek bu? Web sitesi desteğiyle, hatta marka tescili başvuruları dahil yapıldı gelmek üzere. Marka tescilimizden sosyal, yani kurumsal sosyal ağlara kadar sizlere sunduğum bu kastamonular.com detayımızın site içerisinde site kurarak, yani ilk sayfamızda bir web sitemiz var. Aynı zamanda web sitesinin menüsünden forum kısmına giderek ayrı bir web sitesine ulaşabiliyoruz. Neyi amaçlıyoruz? Birlik ve beraberliği. Hiçbir siyasi görüşe yön vermeden, hiçbir hakarete, küfüre müsaade edilmeden çıkılmış olan bu yol tamamen aziz milletimize bir yol alabilmek için çıkıldı bu yola. Ne demek efendim bu? Dünyaya yayılmış tüm Kastamonulara dokunabilmek, dünyanın her neresine gidersek gidelim, bölgemizde, etrafımızda bir Kastamonulu var mı? Misalen söylüyorum. Türkiye genelinde bir ile gidiyoruz. Gittiğimiz noktada aracımız arızalandı ki Allah korusun böyle bir şeyle karşılaşmayın. O bölgede Kastamonulu bir hemşerimiz ya da dolayısıyla Kastamonu'yla bir bağı olan hemşerimiz işletmesini eklediyse, örneğin oto tamircisi noktada bulup hem tanışmak, hem kaynaşmak, hem de mağduriyetimizi gidermek, bu tabii bu vesileyle de bu mağduriyette doğacak fiyatları da baskılayabilerek ilerleyebilmek için amaçladık. Bu ticari kısmı, yani Almanya'da bir tost makinesi satan bir firmamız var mı? Fransa'da bir taksi şoförümüz var mı? Ne bileyim, Taksim'de bir büfecimiz var mı? Yani bunun gibi birçok şeyi özetliyoruz. Yine aynı zamanda kastamonu.com'da ilk sayfada aradığımız Kastamonu tarihimiz, örf ve adetlerimiz, kılık ve kıyafetlerimiz, ileriki süreçte çektiğimiz uzun videolarımız gibi birçok detaylarımız var. Efendim, buradan tabii bir de forum bölümüne geçeceğiz. Kısaca anlatıyorum. Siz incelerken göreceksiniz ne demek istediğimizi. Forum bölümüne geçtiğimiz zaman il, ilçe ve köylerin sorunlarını vatandaşın anlatabileceği bir köşe var.
Vatandaşımız gerçek sorunu orada paylaşırsa, kaydolup konuyu oluşturur ise ben oradan o ekran görüntüsünü alıp Instagram, Facebook, Twitter, video ise YouTube dahil doğru noktalarda paylaşıp sorun, örnek olarak söylüyorum, ulaşım sorunu. Klasik yoktur bizim ilçemizin, ilimizin sorunu sanıyorum öyle ama ulaşım sorunu ise Ulaştırma Bakanlığı, Ulaştırma Bakanı, Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanı, Kastamonu Valiliği, Kastamonu Valisi, ilçenin kaymakamlığı ve kaymakamını etiketleyerek, doğru kişileri etiketleyerek doğru kişilere ulaşmak için mücadele edeceğiz. Hep birlikte efendim. Bakın köylerimizde onlarca muhtarımız var. Muhtarlarımız neredeyse birbirini görmezden gelmekte. O kadar yanlış ki seçim zamanı gelen hangi siyasi parti olursa olsun gelip o isteyen vatandaşımız o mağduriyeti gördüğünde, vatandaş sesli bir şekilde karşısında kendisine sunduğunda herkes her şeyin farkında. Ancak ben adayım, seçildim, geçtim meclise. Nereden haberim olsun tekraren sizin köyünüzden ve ilçenizden? Neyi amaçlıyoruz? Muhtarlarımızı, efendim siz bize bir söz verdiniz deyip 1, 2, 3, 5, 10, 20 muhtarımızı bir araya getirmeyi arzuluyoruz. Ve bunun heyetlerini bir araya getirip gerekli makama siz zamanında bize söz vermişsiniz, neredesiniz diyebilmek için amaçlıyoruz. Birlik ruhuna ihtiyacımız var. Sessiz bir millete sessiz bir yönetimden hizmet alıyoruz. Kimse kusura bakmasın. Bakın işini layıkıyla yapan, işini severek yapan, aşk ile yapan her kim olursa olsun, hangi siyasi görüşte olursa olsun bir parti hariç, ben önlerinde saygıyla eğiliyorum. Ancak seçen ben isem düzeltiyorum. Seçen biz isek seçilen kişi seçildiğini bilmek zorunda. Seçilen kişi seçen kişinin karşısında eğilmeyecek efendim. Yani bu kadar basit. Seçen kişilere saygıyı seçilen kişi göstermek mecburiyetinde. Tabii saygı karşılıklıdır. Bizim makama, mevkiye ileri derecede saygımız var. Buna hiç kimsenin diyecek bir şey yok. Biz halen askerimizi, polisimizi ve bilimum benzerlerini gördüğümüzde önümüzü ilikliyoruz. Neden? Makamına saygımız var. Kendisine saygımız, sevgimiz olmayabilir ki buna da yanlış bakıyorum. Çünkü bizler sevmek zorundayız. Bizler destek olmak zorundayız. Bizler birbirimize sahip çıkmazsak kimse bize sahip çıkmaz. Sessiz bir toplumdan sessiz bir hizmete değil, sesli bir toplumdan hizmet gören bir topluma arzuluyoruz ve gerçekten buna artık ihtiyacımız var. Her fırsat bulduğumuzda, her zamanı değerlendireceğiz. Sizler için elimizden geleni yapıp Gerek ben, gerek sizler. Sizlerin yapacağı da çok ciddi yol alacak. Yani sizlerin desteği olmazsa bir Engin Gürçay ya da birçok Engin Gürçay ya da onlarca Engin Gürçay'la olmaz. 3 milyonu aşkın bir milletiz. Aziz bir milletiz. Devleti için, milleti için, şanı için, şerefi için çıplak ayağıyla cepheye çıkan Ersizler köyüne sahip bir milletiz efendim. Dolayısıyla bunu biz değerlendiremiyoruz. Bizim sığındığımız şehitlerimiz, gazilerimiz orada kalıyoruz. Maalesef orada kalıyoruz. Bu bağlamda efendim kastamonular.com'u desteğinizi bekliyoruz. Desteğinizle büyüyüp gerekli makam ve mevkilerde hak ettiğimiz değere çıkıp hak ettiğimiz hizmeti görmek istiyoruz diyorum. Sağlıklı günlerde, neşeli günlerde, sevgiyle, saygıyla, ön yargılarımızdan kurtulduğumuz günlerde görüşmek üzere diyorum efendim. Sağlıkla kalın.